Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'da aslında bedelli bedelsiz konusundan yola çıkarak halka açıklık oranı, fiili dolaşım oranı gibi biraz teknik konuları anlatmaya çalışacağım. Olabildiğince basit anlatacağım, basite indirgeyerek anlatacağım ve gerçek örnekler üzerinden ilerleyeceğim. Anlaşılması kolay olması adına. Bu konsepti anlamanız çok çok önemli arkadaşlar. Özellikle borsaya yeni giren yatırımcılar maalesef spekülatif hisseler nedir, nasıldır, nasıl uzak durulur? Bunları ne kadar anlatsak da atlayabiliyorlar. E, bu video aslında biraz da e, bu tarz konsepti anlatmak için sizlere bu tarz şirketleri nasıl ayırt edersiniz? Dikkat etmeniz gereken, e, ilk girişte özellikle uzak durmanız gereken e, şirketler kategorisine nasıl karar verirsiniz? Biraz bunu e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi hafta sonu, yani geçtiğimiz hafta içi aslında e, boş frenin bedelsiz bölünmesi gerçekleşti. E, ara sıra biliyorsunuz bedelsiz oranı paylaşılır. İşte bedelsiz bölünme ihtimali en yüksek, bedelsiz verme ihtimali en yüksek şirketler listesi paylaşılır. Öz kaynakları çok artmış, ödenmiş sermayesi çok düşük şirketlerde beklenti çok daha yüksek oluyor. Ama her zaman da söylüyorum, her tweetin altında da paylaştım. Bir şirketin hissesi arkadaşlar bölünme olacak diye alınmaz. Bu tamamen bir sermaye e, aslında hani sağdan koyup, yani sol cebinde birikmiş karlarınızı gidip sağ cebinize koyup ben bunları artık sermayede kullanacağım diyorsunuz. Dolayısıyla bir şirkete yatırım yaparken bedelsiz bölünmesi olacak diye bir şirkete yatırım yapılmaz. Ya da bedelli olacak, zaten bedellilerden uzak durmanız lazım ama bölünme olacak diye şirkete yatırım yapmaz. Dolayısıyla e, yatırım yapacağınız şirketi biliyorsunuz. Nasıl temelinizde e, temeliniz kriterleriniz var. Şirketin faaliyetlerine bakıyorsunuz, büyümesine, karlılığına bakıyorsunuz. Bunlara bakarak yatırım yapmanız lazım. Şimdi buradan yola çıkarak e, hisse fiyatlarının aslında arz taleple değiştiğini e, herhalde bilmeyen yoktur ama e, kısaca tekrarlamak gerekirse bizim lot dediğimiz şeyler var. Yani sizin alış satış e, adet giriyorsunuz, bunlara biz lot diyoruz. Normalde e, borsada e, ödenmiş sermayede, örneğin şu an boş verin, ödenmiş sermayesi iki buçuk milyon. Bu aslında e, iki buçuk milyon lot var demek ama bunların hepsi piyasada alınıp satılmıyor. E, tam o noktada da E, halka açıklık oranı ya da fiili dolaşım oranı gibi buradaki teknik konular giriyor. E, ama günün sonunda hisse fiyatları arkadaşlar arz taleple hareket ediyor. Yani kademeler var, fiyat kademeleri. Siz alış tarafını giriyorsunuz, satıcı işte taraf satış tarafını giriyor. Burada lotlar toplanıyor ve bir fiyat kademesi oluşuyor. Ve günün sonunda e, hisse fiyatları aslında arz ve talebe göre değişiyor. Şimdi bu noktada e, aslında e, birkaç tane teknik terimden bahsedeceğim. Çok benzer terimler. İkisi de kullanılabilir. E, çok fazla hani kafada karıştırmaya gerek yok. Halka açıklık oranı.
Bir şirketin halka açıklık oranı çok önemlidir. Genellikle biz e, biliyorsunuz e, halka arz olmuş şirketlerde, yeni halka arz olmuş şirketlerin halka açıklık oranına bakarız. yüzde yirmi beş civarı en ideal. Halka arz olurken de bir şirket aslında yüzde yirmi beş civarında olması e, en ideal oran olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle bu şekilde halka arz olur. Bu oranın çok düşük olması arkadaşlar. Yani yüzde on beş ve altında olması, yüzde on altında olması ya da yüzde seksen beş yukarısında olması, yani uç örneklerden uzak durmanız lazım. İki tarafında olumsuz şeyi var. Halka açıklığı çok düşük şirketlerde e, aslında biraz da teknik olarak anlatacağım. Çok düşük lot sayısı oluyor. Yani sonuçta e, iki bin mesela boş veren örneğinden yola çıkarsak iki buçuk milyon lotun yüzde on beşi sadece halka açık ve çok az bir lot var. Dolayısıyla e, piyasada bu lotları elinde tutan, halka arz öncesinde mesela boş verenin halka arzı esnasında almış ya da lotları bir şekilde toplamış senelerce kişi hisse fiyatını bir yukarı bir aşağı oynatabilir. Dolayısıyla borsaya yeni başladınız. Bu şirketleri, hisseleri tanımıyorsanız e neden bu hisse gitmiyor? Neden bu hisse işte bir yukarı çok sert, çok sert aşağı yapıyor? Yani biraz burada yorulma ihtimaliniz var. O yüzden de bu şirketlere mutlaka dikkat etmek lazım. Şimdi halka açıklık oranı e, halka açık payların değerinin toplam payların değerine bölünmesiyle olunuyor. Mesela e, şurada hemen örnekten yola çıkarım. E, bu hafta halka arz olacak şirketlerden bir tanesi arkadaşlar Meka Beton Santralleri. Direkt onun örneğini koydum. Örneğin arkadaşlar toplam buradaki pay, yani şirketin sermayesi, biliyorsunuz hem ortak satışı oluyor hem de sermaye artışı oluyor. altmış iki buçuk milyonluk bir sermaye var. Ama on beş nokta dokuz yani on beş milyon dokuz yüz halka arz edilen paylar olacak. Dolayısıyla toplam payların halka arz edilmiş miktarını oranladığınızda halka açıklık oranını buluyorsunuz. Zaten burada da izahnamede de bu şekilde bulunduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu şirketin aslında yüzde yirmi beşlik payları halka açıktır demek. Şimdi çok benzer bir e, tanım var. Genellikle analiz programlarında bunu da görebilirsiniz. Fiili dolaşım oranı. Bu da arkadaşlar toplam lot sayısı e, aslında şirketin ödenmiş sermayesi, yani şirketin koyduğu sermaye. E, üst tarafta da dolaşımdaki lot sayısı, yani piyasada alınıp satılan dolaşımdaki lot sayısı. Buradaki tek fark yukarıda anlattığım tanımdan, örneğin şirketin ortakları aldığında alış satış yapabiliyor biliyorsunuz şirketin ortakları. E, bunlar dolaşımdan çekildiği için hani sizin yatırımcının alamayacağı e, pay olduğu zaman e, lot miktarı, dolaşımdaki lot miktarı azaldığı için fiili dolaşım oranı da azalıyor. Fiili dolaşım oranı sizin alabildiğiniz oran gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradan yola çıkarak hemen boş frene bakalım. Boş frenin arkadaşlar yüzde seksen dördü Almanya tarafında, yüzde on beş buçuğu ise şirketin halka açık piyasa değeri. Şimdi bir kısa bir basit bir hesap yapalım. Ödenmiş sermayesi iki buçuk milyon olan bir şirketten bahsediyoruz. Fiili dolaşım oranı yüzde on beş, yani halka açıklık oranı ya da işte fiili piyasada iki buçuk milyon, burada gördüğünüz iki buçuk milyon hepsi arkadaşlar alınıp satılmıyor.
Geliyorsunuz buraya iki buçuk milyonun çünkü seksen dört, yani yüzde seksen dördü Almanya tarafındaki ana ortaklık, yani Bosch ortaklığında. E, aslında şu kadar lot var piyasada. iki buçuk milyonu yüzde on beşini aldığınızda üç yüz yetmiş beş bin lot var. Yani bugün Bosch Fren'in borsada alınıp satılabilecek üç yüz yetmiş beş bin tane lotu var. Burada şunu hatırlamanız lazım. Borsadaki yatırımcı sayısı altı milyon. E, dolayısıyla üç yüz yetmiş beş bin lot, böyle baktığınızda herkesin, e, herkes şu anda Bosch Fren, herkes sosyal medyaya bakıyor. Bu tarz hisseler çok çok sert hareket edebiliyor. Çünkü herkes bu lotları almak istediğinde lot sahipleri satmadığında sürekli tavanda bekleyen emirler çok hızlı yukarı hareketler elde ede, yukarı gidebiliyor. Veya tam tersi arkadaşlar. Yani düşük ödenmiş sermaye ve düşük halka açıklıkta çok az lot sayısı olduğunda bir anda beş milyon altı milyon yatırımcı ne oluyor? Elinde olanlar satmaya çalışıyor vesaire. Bu sefer de hisse tavana kilitleniyor. Tabana kilitleniyor ya da tabana kilitleniyor. Yani dolayısıyla piyasada lot sayısının az olması, daha az likit olması, hissenin alınıp satılan el değiştirebilen lot sayısının çok az olması, e, o hisselerde çok çok az e, likit olduğu için çok sert hareketlere sebep oluyor. Şimdi yeni yatırımcıysanız bence bu tarz şirketlerden uzak durmanız lazım. Ee, özellikle bu şirketlere yatırım yaptığınızda hisse fiyatı neden beş ay gitmiyor? Ya da hisse fiyatı mesela çok yükselmiş, bir anda gidip o hisseyi alıyorsunuz, bu sefer taban oluyor. E, dolayısıyla zaten üç yüz yetmiş beş bin lot e, şu anda çoktan Bosch Fren'in yıllardır yatırımcısı var. E, birilerinde toplanmış, bir kurumda toplanmış, kişilerde toplanmış olabilir. E, dolayısıyla bu kişiler de arkadaşlar e, sonuçtaki lot sayısı elinde belli. Alıp satarak çok kolay biçimde piyasayı yönlendirebiliyorlar, yönetebiliyorlar. E, bu tarz şirketlerde şirket ne kadar iyi olursa olsun arkadaşlar çok çok dikkatli olmamız lazım. E, Bosch Fren örneklerden bir tanesidir. E, bizim şirket, e, bizim borsamızda böyle bu tarz şirketler de var. Ha, Bosch Fren bu arada e, temel olarak çok iyi şirketlerden bir tanesi. Bosch ortaklığı var. Borsamızda bu tarz şirketler de var. İyi ayırt etmeniz lazım ama mesela size bir birazdan liste göstereceğim. E, bu listedeki şirketlere mutlaka e, her zaman e, bir iki adım daha uzak durup önceki şirketleri nasıl araştırıyorsunuz bunları birkaç kademe daha araştırmanız lazım. Çünkü hisse fiyatları arkadaşlar e, çok sert oluyor. Örneğin Bosch Fren örneğinden yola çıkalım. E, hani güncel örnek olması adına. Yani iki bin yirminin e, Nisan e, aylarına, Haziran aylarına bakıyorsunuz. Hisse fiyatı iki yüz doksan sekiz, bir anda çat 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 yukarı çıkıyor çok hızlı biçimde, binlere geliyor. Yani bir anda dört katına beş katına çıkıyor. Siz belki buralarda alıyorsunuz. Sonra bir anda çok sert düşüyor. Buralarda bekliyor. Sonra çok sert bir hareket yapıyor. Sonra arkadaşlar yirmi dört Kasım iki bin yirmiden beş Kasım iki bin yirmi bir yıl boyunca da aşağı doğru sallandırılıyor. Yani buralarda bir toplanıyor hisse, yukarı doğru vuruluyor, aşağı doğru çekiliyor. Siz buralarda arkadaşlar bir yukarı bir aşağı borsaya yeni girdiyseniz, bu tarz hisselere bulaştıysanız, şirket ne kadar iyi olursa olsun günün sonunda olay arz ve talep mantığından ilerlediği için ve piyasadaki lot sayısı çok az olduğu için e, diyorsunuz ki borsaya bu sefer lanet okumaya başlıyorsunuz. Böyle borsa mı olur? Buralardan kar mı edilir diyorsunuz. Aslında problem borsada değil. Problem sizin seçimlerinizde. Her zaman da böyle. Sonra siz S P K'yı göreve çağırıyorsunuz. Şirket yönetimini böyle e, Twitter'da hashtagleyip işte etiketlemeye çalışıyorsunuz ama bunların hiçbiri arkadaşlar aslında e, teknik olarak sizin yaptığınız yanlıştan yola çıkıyor. Yeni başladıysanız bu, bu tarz şirketlere e, ulaş, e, yani bulaşmamanız lazım. Burada isim veriyorum ama direkt boş fren üzerinde demiyorum. Yani yatırımcılığa başladığınızda bu tarz dolaşımdaki lot sayısı ufak olan hisse hareketler, şirketlerde hisse hareketleri çok çok sert olur. Bunlara dikkat edin söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla bakın boş fren daha sonra bir yıl boyunca aynı yerde kalıyor, düşüyor. Daha sonra yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki bin iki yüz olan hisse şöyle roket gibi yukarıya çıkıyor. E, grafiğin nasıl böyle yani saçmaladığına bakın. Yukarı doğru çıkıyor altı binlere, sonra oradan üç binlere düşüyor. E, siz artık psikolojiniz falan kalmadı muhtemelen. E, yani kimileri artık S P K'ya etiketliyor, kimileri para kazanıyor. Yani bu arkadaşlar biraz kumara gidiyor. üç bine düşüyor. Buradan tekrar altı bine yedi bine çıkıyor. Şimdi önümüzdeki hafta arkadaşlar şöyle e, kısalım da böyle baktığınızda size her şey sanki herkes borsaya başlayan şuradan alıp buradan satacakmış gibi düşünüyor ama olayın iç dinamiğinde arkadaşlar e, maalesef işler öyle yürümüyor. Dolayısıyla bu tarz örnekleri çoğaltabiliriz. Ama vaktinizi almamak için e, ben çok net biçimde fiili dolaşım oranı düşük ama ödenmiş sermayesi düşük olan, yani ödenmiş sermaye oranı düşük ve fiili oranım oranı düşük, yani piyasadaki lot sayısı az olan şirketlerden uzak durmanız lazım. Sermaye çok büyük olursa buradaki dolaşım oranının on beşlerde yirmilerde olması problem değil. Ama ikisi düşük olduğunda lot sayısı düşük. Dolayısıyla piyasadaki arz talep mantığından dolayı birazcık elinde fazla lot olan bin, işte üç yüz yetmiş beş bin diyorsunuz, yüz bin lotu bulunan toplayan kişi bir anda hisse fiyatını yukarı aşağı oynatabiliyor. Ben de şöyle beş yüz elli altı yüze yaklaştık Borsa İstanbul'daki hisse sayısında. E, şöyle bir yirmi dört tane şirket e, filtreledim. E, burada şu uyarıyı yapmak istiyorum. Bunları tamamen teknik olarak bize radar gösteriyor. Radarda şunu koydum. Ödenmiş sermayesi on milyonun altında olan, yani düşük sermayesi olan ve fiili dolaşım oranında arkadaşlar düşük şirketleri görüyorsunuz. Şimdi bu tarz şirketler Bizim çok dikkatli olmamız gereken şirketler. İçerisinde çok iyi operasyonları olabilir, çok yüksek kar edebilir ama hisse fiyatları arkadaşlar çok sert olan şirketlerdir, hisselerdir. Dolayısıyla şöyle listeyi de aşağı doğru gidelim. Siz bu şirketlerde yatırıma başladığınızda bu liste çoğaltılabilir. Yani on milyon, on beş milyon dediğinizde bu liste artabilir ama ben böyle en düşük sermayeli ve en düşük fiili dolaşım oranı üzerinden yola çıktım. E, hisse fiyatları çok sert olur. Borsaya böyle bu tarz çok düşük fiili dolaşım oranı, çok düşük lot sayısıyla olan şirketlerle başladığınızda arkadaşlar borsaya küsmeniz, S P K'yı işte göreve çağırmanız, şirketleri, hisseleri suçlamanız son derece normal. Aman arkadaşlar bu tarz hisselerden e, uzak duralım, çok dikkatli olalım, temkinli olalım. Bu tarz hisselerde, şirketlerde yatırım yapmak herkesin harcı değildir. O yüzden borsaya yeni başlayan arkadaşlar ne diyoruz? Daha bilinen, bilindik şirketlerle başlayın, biraz piyasayı öğrenin, dinamiklerini öğrenin. Daha sonra e, isterseniz bu şirketlerde risk alabilirsiniz ama hazır boş fren örneğinden yola çıkmışken size böyle e, fiili dolaşım oranı e, ve bunun üzerinde dikkatli olunması gereken aslında bazı teknik konuları anlatmak istedim. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Herkese iyi pazarlar. Hoşça kalın.